Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yorumlara çok yazdığınız, çok istediğiniz R iki D memurun hesabını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Yorumlara çok yazdınız, çok istediniz. Dediniz ki R iki D memurun hesabını göster. Senin gösterdiğin hesaplar hiçbir şey dediniz. Ben de sizler için gittim Samet abiye ulaştım. Ee, Samet abiye de çok teşekkür ediyorum. Bana güvenip hesabını verdiği için, ayrıyetten Klorsen'e de yardımcı olduğu için e, ona da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar siz yorumlara yazdınız. Dediniz ki R iki D memurun hesabını tanıt. Siz istediniz, ben de gittim ulaştım. Normalde hiçbir hesabı tanıtmak için sahibine gidip ben yazmıyorum. Herkes bana yazıyor. Sizler istediniz diye ben gittim buldum Samet abiye ulaştım ve e, hesabını sizler için rica ettim ve sizlere şu an göstereceğim. Sizlerden bu videoya en az beş bin like bekliyorum arkadaşlar. Yani o kadar isteğinizi kırmadım, gittim ulaştım buldum, şu an çekiyorum. En az beş bin like bekliyorum. Lütfen izleyen herkes like atmaya ve kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Ee, abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin yüzde seksen üçü abone olmadan izliyormuş. Abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum çünkü hesapta gösterilecek çok ama çok şey var. Video uzun olabilir. İnşallah sıkılmadan izlersiniz arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen hesabımızın profiline geçelim ve başlayalım. Hesabımızın profiline geldik arkadaşlar. Bu arada bu hesaba en az yedi yüz bin sekiz yüz bin T L civarında para yatırılmış. Hatta bu paraları da aşmış olabilir yani. Ben şu an ortalama bir miktar söylüyorum arkadaşlar. Samet abiye sordum. Ortalama yedi yüz bin sekiz yüz bin T L arasında bir civarda para yatırılmış bu hesaba. Artık arkadaşlar Türkiye'nin en iyi hesabı değil sadece. Bu hesap artık dünyadaki bütün en iyi hesapları da kafa tutan bir hesap. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi hesabımızın, e, S on iki çerçevesi var. Fatih çerçevesini almış. Yani Fatih olmuş bu sezonda Samet abi. R P'si zaten yüz söylemeye gerek yok. İsmi R iki D memur zaten çoğunuz, herkes yani çoğu kişiler tanıyor zaten. Tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Şöyle istatistiklerine bakmak istiyorum. yüz elli bir maç atmış, elli yedi galibiyeti var. yüz otuz yedi maçın ilk onuna girmiş, beş yüz otuz beş leşi var. beş nokta otuzda K D'si var. Kademesi şu an as beş yıldız arkadaşlar. Burada üçüncü şahıs takımlı. Onu da söylemek istiyorum. Başarım puanı dört bin yedi yüz altmış. Şöyle giysiyi geçiyorum. Ana menüye geldik. Şurada ünvanlarını göstermek istiyorum. Destansı gösteriş ünvanı var ve bu destansı gösteriş ünvanı ta yedinci sezonda alınmış bir ünvan. Onu da söylemek istiyorum. Silah uzmanı var, beğeni meraklısı var, koleksiyoncu, üstün başarı bir bölü yüz, yıldız eğitmeni var. Ondan sonra mükemmelliyetçi, vazgeçme ünvanı var. Fatih ünvanı ve as ünvanı da var arkadaşlar. Hesabımızın profili bu şekildeydi. Hemen envantere geçelim.
Hesabımızın envanterine geldik arkadaşlar. Şu an sizlerle birlikte ben de ilk defa bakıyorum Samet abinin hesabına. Cidden ben de en az sizler kadar heyecanlıyım. Onu söylemek istiyorum. Bu arada en çok sevdiğiniz, en çok beğendiğiniz seti lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bakalım en çok sevilen, en çok beğenilen set hangisiymiş? Şöyle başta görmüş olduğunuz gibi zırhlı tazı seti var. Daha oyuna yeni gelen bir set bu arada. Onu da söylemek istiyorum. Sadece destansıları göstereceğim. Diğerlerinin üstüne tek tek tıklamayacağım. Onu bir söyleyeyim. Şöyle destansıların ama üstüne tek tek tıklayıp göstereceğim. Deniz Avcısı Carlo var. Burada bu setleri tek tek göstermem gerek yok. Ee, soytarı seti var. Ee, zaman yolcusu var. Şık ajan seti var. Mumya var. Vampir var. Seri katil, kutup muhafızı, e, distopya kahramanı, buz diyarı, kükreyen ejder, örümcek var. Yıl dönümü var. Kusursuz tetikçi, maskara var. Öbür yükte giydiği için şu an gösteremiyorum. Parlak yıl dönümü, sakura var. Kuzey muhafızı var, yüce savaşçı var, enfeksiyonlu hasta seti, yani destansı öğe var bu hesapta, onu da söylemek istiyorum. Mekanik tavşan seti var, işgalci var, Godzilla var, Ghidorah var, hücum timi, kıyamet çöplüsü, gelinlik var, zaman yolcusu, kızıl örümcek, deniz yılanı, klasik dansçı, bronz zırh, denizlerin efendisi, gem muhafızı, tanrısal gladyatör, acımasız şampiyon, ölüm elçisi, maskeli medyum cübbesi var. Ben bunu da çok seviyorum. Şöyle etekleri falan oynanıyor. Çok efsane bir şey. Kar tanesi var. Volkan Birliği, Bodyci seti, Buzul Cadısı, Esrarengiz Katil, Düş Yargıcı, Asi General, Ölüm Makinası, Özel Harekat, Kırmızı Kelebek, Metal Fırtına, Akülü Zırh seti, Hayalet Kedi, Kadın seti var. Yani setler bu şekildeydi. Hemen şöyle efsanevilere geçtik. Efsanevilere öyle tek tek tabii ki de tıklamayacağım arkadaşlar. Öyle tıklamaya kalkarsak bu hesabın videosu bitmez yani. En az üç saat beş saat video olur. Onun için şöyle bunları böyle aşağı kaydıra kaydıra geçiyorum. Siz zaten görüyorsunuz setlerin nasıl bir şey olduğunu. Zaten öyle dikkat çekici bir öğe set olursa onu tıklayıp sizlere gösteririm ama E, onun haricinde tek tek göstermeyeceğim. Destansları tek tek göstermem zaten yeterlidir diye düşünüyorum. Fa hesabın envanterine göz atıyorum ben de sizinle birlikte. Yani cidden ben de sizler kadar heyecanlıyım arkadaşlar. Sizler istediğiniz yorumlara yazdınız. E, ben de sizler için ulaştım ve hesabı gösteriyorum. Bu arada yine istediğiniz hesaplar varsa tanıtmamı istediğiniz onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da elimden geldiğince ulaşmaya çalışırım ve sizlere göstermeye çalışırım. Epiköyleri daha hızlı bir şekilde geçeceğim. Bunlar zaten fazla önemli değil. E, bunları hızlı bir şekilde geçeceğim. Çok merak edilecek, gösterilecek bir şey yok. Burada kaç tane set var hiçbir fikrim yok. Burada kaç tane set olduğu hakkında. Eğer üşenmeden sayanlarınız varsa, ki sanmıyorum bunları üşenmeden, sıkılmadan sayacak birilerini. Eğer varsa yorumlara yazsınlar. Bizi aydınlatsınlar. Burada toplam kaç tane set var? Yani iki yüz üç yüz tane set vardır diye düşünüyorum. Hemen şöyle geçtim. Başlıklara geldim. Başlıklarda bile şöyle <laughs> görmüş olduğunuz gibi full kıpkırmızı, yani bir sürü destansı, e, başlık da mevcut hesapta. Diğerlerini şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Yani burada efsanevi bir sürü var, destansı bir sürü var. Yani böyle bir hesap ben daha önce ne hayatımda gördüm ne de hiç tanıklık ettim yani. Abartısız yani Türkiye'nin hatta dünyadaki diğer hesaplara da kafa tutan bir hesap. Yani tartışmasız en iyi hesaplardan birisi R iki D memur, yani Samet abinin hesabı arkadaşlar. Yani şu hesaba bakar mısınız? Yok yok ya. Yani ne ararsan aklına gelebilecek bütün geliştirilebilir silahlar, bütün silah desenleri, ondan sonra setler, destansı setler, zaten hepsi neredeyse var. Yani olmayan bir şey var mı hesapta bilmiyorum ama yani benim gördüğüm kadarıyla hesapta hemen hemen her şey mevcut arkadaşlar. Şöyle kasklara geldim. Kasklarda da dört tane, e, destansı bir kask var görmüş olduğunuz gibi. Bunları tek tek tıklamayacağım arkadaşlar ama, e, kasklarda hesabım bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Çantalara geldik arkadaşlar. Çantalarda da böyle iki tane destansı, e, çanta var. Hatta şöyle üç seviyeye alayım. Daha güzel, daha iyi bir şekilde görebilin diye üç seviye alıyorum. Sonra tekrardan bir seviye çekerim. Bunları niye tek tek göstermiyorum? Çünkü, e, asıl önemli olanlar silah desenleri. Silah desenlerini daha ayrıntılı göstereceğim. Video çok uzun olmasın diye bunları bu şekilde gösteriyorum ve geçiyorum arkadaşlar. Ve geldik silah desenlerine. Şuradan hemen, e, A K M'ye geçeceğim. A K M'den başlamak istiyorum. Burada geliştirilebilir ve yedinci seviye Buz Diyarı A K M var görmüş olduğunuz üzere. Onun altında Cehennem Ateşi var, Ejderha Öfkesi, Kül var, Asi General, İşgalci, Göçebe, İnci Avcısı, Yedi Denizler var. Bu da yedinci seviye. E, Rak Yıldızı, Pembe Mavi, Kükreyen Ayı, Kusursuz Tetikçi, Sessiz Gece, Gümüş Mermi, Klasik Oyun Kolu ve Pürüzlü Turuncu A K M deseni var. Yani aklınıza gelebilecek bütün silah desenleri mevcut hesapta. Burada M on altı A dördün Kan Kokusu isimli, e, şeyi var, silah deseni var ve bu M on altı desenini bile yedinci seviye yükseltmiş adam ya. Adam daha neyi yedinci seviye yapsın? Yani onu bile yedinci seviye yaptıysa ben bu hesapta daha neler var neler yok tahmin edemiyorum. Yani bilmiyorum. Cidden çok beni heyecanlandıran bir hesap açıkçası. Scarlet'e geldik ve burada da su tabancası Scarlet var. Bu da yedinci seviye. Şaşırdık mı? Hayır. Yani geliştirilebilir silahlardan hepsi zaten <laughs> yedinci seviye galiba. Şöyle burada kum fırtınası, çörekler, sakura var. Ondan sonra sancak gemisi, öfke, e, altın varaklı, kumul. Şöyle burada da bunlar var. Bunları da tek tek saymayayım. Şöyle tıklayayım. Efsanevi de değil. Bunlar zaten epik, e, şeyler. Burada yine bir, e, yükseltilebilir büyülü balkabağı Scarlet var.
Dördüncü seviye bu. Bunun altında yarın operasyonu Scarlet var. Bunu geliştirmemiş. Çünkü zaten Scarlet'den birini yedinci seviye yapmış yani. Daha diğerlerini geliştirmesine, yedi yapmasına hiç gerek yoktu mantıklı olarak. M dört yüz on altıya geldik ve daha oyuna yeni gelen bir, e, biliyorsunuz ki Kertenkele Kükremesi isimli bir M dört yüz on altı deseni geldi. Onu da hemen çıkartmış ve görmüş olduğunuz gibi yedinci seviyeye yükseltmiş. Yani yedinci seviyeye ilk yükselten isim, e, Samet abim bilmiyorum ama ben daha önce görmedim yedinci seviye yapan. Çıkartan tabii çok var ama yedinci seviye yapan görmemiştim ve olmazsa olmaz maskara var. Bu da yedinci seviye, benim en çok sevdiğim silah deseni olabilir bu maskara. Cidden çok bayılıyorum. Şöyle diğer M dört yüz on altı desenlerine tıklıyorum ve hızlı bir şekilde geçiyorum. Burada buz diyarı da var. Bu da yedinci seviyeye yükseltilmiş. Yani burada göçebe bile var. Oha! Göçebe de var. Göçebe de yedinci seviye arkadaşlar. Diğer M dört yüz on altı desenlerine hızlı bir şekilde geçiyorum. Bu arada hala like atmadıysanız arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu niye tekrar ediyorum? Çünkü bazılarınız izliyor ama abone olmayı unutuyor. Onları hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Abone olup, e, lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Groza'ya geldik. Groza'da da tabii yine bir geliştirilebilir silah desenimiz mevcut. Orman Baskını isimli. Bu da beşinci seviye. Diğer burada iki tane de yine bir Groza deseni mevcut. A U G'da üç tane desen var. Q B S'de öyle gösterebileceğim önemli bir desenler yok ama burada da bayağı bir Q B S deseni mevcut. M yedi yüz altmış ikide yine, e, burada beş tane falan M yedi yüz altmış ikinin deseni var. M K kırk yedide bir tane Sakura isimli, e, desen varmış. yüz altı C'de Zırhlı Tazı isimli, e, silah deseni mevcut. Bu daha yeni gelmişti sandık. Onu da hemen tabii ki de almış. Kurmalı tüfeklere geldik. Kar doksan sekizden başlıyoruz. Burada korkunç diş Kar doksan sekiz deseni var ve yedinci seviye yükseltilmiş. Onun haricinde burada altta yine Kar doksan sekiz desenleri mevcut. Başka geliştirilebilir bir, e, Kar doksan sekizi var mı diye bakıyorum ama yok. E, gördüğüm kadarıyla aynen başka yok. Bir tane var. Onu da zaten yedinci seviyeye yükseltmiş. M yirmi dörde geldiğimiz zaman burada yedi denizler M yirmi dört var ve beşinci seviye. Zaten bunun beş seviyeden üstü yok. En son leveli beşti. beş seviyede yapmış. Kadim desen var. Yıldönümü özel ve uzay kaşifi var. A V M'de olmazsa olmaz saha komutanı A V M deseni mevcut ve son seviye yedinci seviye yükseltilmiş. Onun haricinde burada dört tane daha desen var. bin doksan dörtte o kadar önemli bir şey yok. S K S'ye geldik. S K S desenleri de görmüş olduğunuz gibi hesabımızın bu şekilde arkadaşlar. V S S'te de iki tane var. Mini on dörtte de yine bir beş tane desen var. M K on dörtte S on birin kaplaması var. S L R'da dört tane var. Q B U'da yine bir dört tane desen var. Şöyle hemen hafif makinalıya geçtik. Uzi'ye geldik. Başta, e, Vahşet isimli Uzi deseni var. beşinci seviyeye yükseltilmiş. Onun haricinde altta yine böyle Uzi desenleri var. U M P kırk beşe geçtiğimiz zaman başta, e, Ejder Nefesi isimli U M P kırk beş var ve yedinci seviyeye yükseltilmiş. Yine bir, e, son seviye yapılmış U M P kırk beş var. Onun haricinde diğer desenler bu şekilde. Vektöre geçtim. Yarasa Isırığı isimli vektör var. beşinci seviye yine. E, altında iki tane daha desen var. Thompson'da Baston şeker Thompson var. Bu da beşinci seviye arkadaşlar. Her şey geliştirilmiş. Neredeyse hesaptaki her şey son seviyeye yükseltilmiş yani onu diyebilirim sizlere. Bizon'da iki tane var. Bu M P beş K'da zaten desen yok galiba. Ben öyle biliyorum. S altı yüz seksen altıda dört tane var. S on sekiz doksan yedide iki tane var. on iki K'da bir şey yok. Bunlarda zaten bir şey yok. Bu arada arkadaşlar videomuzu buraya kadar sıkılmadan izleyenler kimler? Lütfen buraya kadar sıkılmadan izleyenler varsa yorumlara hesap tanıtımı yazmayı unutmasınlar. Bakalım kimler buraya kadar sıkılmadan izlemiş, hepsini okuyacağım ve kalp atacağım. İsterse bin tane iki bin tane yorum gelsin, hepsini okuyorum. M iki yüz kırk dokuzda üç tane var. D P yirmi sekizde dört tane var ve burada geliştirilebilir esrarengiz katil D P yirmi sekiz deseni mevcut. beşinci seviyeye yükseltilmiş. Şöyle tabancada gösterebileceğim önemli bir şey yok. Geçiyorum onun için. E, Pala'ya geldik. Pala'da yine bir sürü e, görmüş olduğunuz gibi desen var. Levyede burada yine bayağı bir levye deseni de var. Orak'ta da var. Şöyle tavalara geldim. Şöyle karakterimizi biraz döndüreyim. Burada destansı olarak zeytin dalı tavası var. Onun haricinde burada efsanevi tavalar yine mevcut. Ama öyle aşırı dikkatimi çeken mesela şu var. Geliştirilebilir inanılmaz lezzet isimli tava deseni var. Onun haricinde şöyle bakıyorum. Başka da öyle dikkat çekecek bir şey, bir tava deseni yok gibi. Oha, aşağı kaydır kaydır bitmiyor. Bir ara dedim bunun hiç sonu gelmeyecek galiba dedim ama hele şükür sonu geldi. Diğer kısmına bakıyoruz. Arbaletinde de dişler ve yüzgeçler isimli arbalet deseni mevcut. Şöyle arabalarına geçtim. Burada büyülü bal kabağı Uaz var. üçüncü seviye. Eğlenceli yılbaşı var. Kusursuz tetikçi, yaramaz maskotlar, kamuflaj Uaz. Babe X pubg Mobile var. Godzilla Uaz var. Of, bu da çok fena. İkinci seviye. E, büyülü gece Uaz ve arazi Uaz var. Hemen diğerine geçtim. Büyüleyici şehir Uaz var burada da. Burada da açık deniz var. E, şöyle pick-up'a bakalım. Pick-up'ta gece korkusu var. Sedanda ne var? Ejder avcısı Dakya var. Oha, ben bunu daha önce görmemiştim bu arada. Bak ilk defa görüyorum bu deseni. Gayet güzel bir Dacia deseniymiş. Bu da beğendim. Bal kabağı arabası var. Burada R P D Dacia var. Sakura var. Altın tetik var. Köpek balığı Dacia var. Bunu da çok beğeniyorum. E, altın tüy hızlı rengeyiği var. Efsane bu da. Kırmızı lotus var. Yıl dönümü özel var. Kont arabası, hırçın kartal ve zombi ayı var görmüş olduğunuz gibi. Üstü kapalı Mirado'da bir şey yok ama üstü açık Mirado'da yıl dönümü deseni var görmüş olduğunuz gibi. Çok efsane, mükemmel bir desen. E, bu arada bunu da ben gayet çok seviyorum. Motosikletine bakalım. Burada hayalet motosiklet seviye yedi. Abi şuna bakar mısınız? Bu nasıl bir motordur ya? Ya şunun güzelliğine bir bakar mısınız ya? Ya bu hesaba like atmayacaksanız, beğenmeyeceksiniz, abone olmayacaksanız daha hangi hesaba like atıp beğeneceksiniz arkadaşlar? Lütfen bu hesaba like'lar şelale olsun. Yardırın like'ları. Abone değilseniz de abone olun lütfen. Ki bu tarz videoların daha fazlası gelsin. Ee, sizler için ben de gidip millete ulaşıp çekeyim. Maskara sepetli motosiklet var. Ee, burada buzdan heykel kar motosikleti var. Bagisinde yine böyle e, desenler mevcut ama öyle ilginç olan, kimsede olmayan bir desen göremedim. Onun için geçiyorum. Şöyle teknede aç köpek balığı var. Burada mavi yaratık jet ski var. Diğer kısmında da üç tane görmüş olduğunuz gibi köfteci otobüsü var. Hem Emojilere geldik arkadaşlar. Emojilerde sadece destansıları göstereceğim. Kısa kısa gösterip hızlı hızlı geçmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar bir önceki videomda sezon on ikide nasıl Fatih olduğumu açıkladım. Sizlere Fatih olmanı, olabilmeniz için taktikler vardı. E, onu da şu an kartlara koyuyorum. Açıklama kısmına da koydum. Onu da bu video bittikten sonra lütfen izlemeyi unutmayın. Efsane bir video oldu. Onu da gidip izlerseniz çok mutlu olurum. Burada Çeko Hoca'nın emojisi var. Hemen geçtim. Mekanik tavşanın emojisi var. Yani bunları böyle çok uzun yapıyoruz. İnşallah sıkılmadan hala buralara kadar izlemişsinizdir arkadaşlar. Ee, burada da Yüce Savaşçı'nın emojisi var. Şöyle İşgalcinin emojisi var arkadaşlar. Hemen onu da size böyle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bunun da emojisi gayet güzel. Ghidorah öfkesi var. Efsane destansı emojiler. Ben bu emojilere çok bayılıyorum ya. Cidden harika emojiler. Ee, deniz yılanının emojisi var. Tabancayı şöyle elinde sallıyor. Şekil çukul hareketler falan yapıyor. Mükemmel bir emoji. Burada ölüm elçisinin emojisi var. Yine bir destansı setin emojisi. Of, nasıl bir kralsın sen ya. Ee, buzul cadısının emojisi de e, şu an bu şekilde. Kar tanelerini eline alıyor, sonra üflüyor. Ölüm makinesi var. Uf, çok seri değil mi? Tak tak tak. Efsane. Hareketlere bak kral. Burada zırhlı tazanın emojisi var. Bu üstündeki setin emojisi mi acaba? Galiba. Oo, hareketlere bak, tekme mekme atıyor. Lan sen hayırdır lan. Burada zaman yolcusunun var. Abi emojiler çok iyi ya. Vampir, bunları var ya sabaha kadar izlerim ya. Sabaha kadar harbi izlerim bunları. Mükemmel bir şey. Seri katili var. Yani şu an odaklandım böyle şeye, bakıyorum karaktere ya. Çok mükemmel bir şey. Mumya var. Mumyanın emojisi biraz garip ya. Kolu kır, şey kolu kırılacakmış gibime geliyor böyle. Kutup muhafızının şeyi var. Görmüş olduğunuz gibi emojisi. Hemen geçtim. Distopya kahramanı emojisi. Bu selam çakıyor. Fazla bir şey yapmıyor. Buz Diyarı setinin görmüş olduğunuz gibi mükemmel ötesi seti şey e, emojisi. Yıl dönümü var. Şöyle görmüş olduğunuz üzere. Bu da bu şekilde geçtim. Örümcek setinin emojisi. Kısaymış. Bu Kuzey Muhafızı var. Az önce Kuzey Muhafızı'na bakmamış mıydık biz ya? Allah Allah. O kadar çok şey var ki artık karıştırır hale geldim ya. Godzilla öfkesi. Bunu da geçiyoruz. Evet, şekiller fena. Zaman yolculuğu. Bunda ne yapıyor? Kral. Geçtim. Denizlerin efendisi.
Oğlum şu ayıcığın kafası çok iyi değil mi ya? Tokatlayasım geldi şu ayıcığı ya. Efsane bir şey. Ee, kara kaplumbağa. Arkadaşlar emojiler bitecek gibi değil. Şöyle hızlı hızlı geçeceğim. Tanrısal gladyatör. Yoksa video yarım saat falan olacak galiba. Ee, burada savaşçının emojisi var. Bu çok klasik. Bunu geçtim. Herkeste var. Maskeli medium. İşte çok beğendiğim bir emoji. Harekete bak şimdi. Ulan seni gidi. Lav öfkesi var. Burada bu da zaten çok klasik. Geçtim. Bodyci'nin emojisi var. Mükemmel ötesi bu da. Evet. Gıt gıt gıdaklayan emoji efsane. Burada asi general var. Bak gelişe bak. Ayaklarını atışı görüyor musun? Ne kadar cool. Tam bir şövalye gibisin bebeğim. Geçtim. Seçkin ajan var. Bu da klasik. Geçtim onu. Esrarengiz katil. Bu nasıl bir şey? Oo, elektrik falan çıkarıyor kolları. Oo, şimşek falan çekiyor. Ulan sen nasıl bir kralsın? Metal fırtına var. Yumruklarını, parmaklarını kıtlatıyor. Tamam geç, fazla şekil yapma. Akülü zırh var. Yeni gelen setin emojisi. Bu bende de var. Ee, eski toprağın görmüş olduğunuz gibi bu da son destans emoji galiba. Eski toprağın da emojisi var bu şekilde. Gel gel come on yapıyor. Diğer emojiler de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunları da böyle hızlı hızlı hemen geçtim ve artık geçiyoruz. Desenlerine geldik arkadaşlar. Uçak desenleri de hesabımızın bu şekilde. Bunları tek tek tıklayıp göstermeyeceğim. Hemen şöyle paraşütlere geçiyorum. Paraşütleri de tek tek tıklayıp göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü o kadar merak edeceğinizi sanmıyorum açıkçası bu paraşütleri falan. Önemli olan zaten setler ve silah desenleriydi. Onları da zaten tek tek detaylı bir şekilde gösterdiğimi düşünüyorum yani. Şöyle hemen geçtim bunları. Burada düşüş izi var. Bombalarında bile altı tane bomba şeyi var. Yani yok artık. Burada grafiti var. Burada zaten bir şey olmuyor. Envanteri de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi hesabımızın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizler istediğiniz, ben ulaştım ve çektim. Yine e, ulaşmamı istediğiniz kişileri, hesaplarını tanıtmamı istediğiniz kişileri yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz bu tarz videoların devamı daha fazla ve daha sık bir şekilde gelir. Bundan emin olabilirsiniz. İnşallah hiçbir şeyi atlamadan yani güzel bir şekilde göstermişimdir arkadaşlar. Fazla uzatmak da istemiyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.